Zeyno, sen soldun mu kız? Bak yapma, üzme beni, gözünü seveyim ya. Bak Ayşe kız ne güzel açmış. Mehmet'im de dikilmiş delikanlı gibi. Senin derdin ne ha? Sen yerini mi sevmedin, suyun mu az geldi ha?
Merhaba.
Ha gülüm söyle bakayım. Sen konuşmaya da mı başladın ha?
Hi.
Hay. Hay.
Çiçek seviyorsun.
Sevmez olur muyum ya? Bunlar benim çocuklarım. Dünyanın bütün güzelliği bunlarda toplanmış.
Ben de çok çiçek sever.
İyi yapar.
İzin yapmıyorsa?
Sen?
No, hamam gidecekler.
Ha doğru ya.
Ben buralarda. Belki beraber bir şeyler yapar. Sen, ben...
Olur. Ben şu yana da gül ekeceğim, takılırsın.
Beni çağırtmışsın Arıza abi.
Heh. Tosunum ya. Bana kantinden iki kutu meyve suyu kapsana be.
Hayrola abi, yemek mi yiyoruz?
Yiyoruz da senle değil tosunum ya. Hadi uç bakayım hadi. Hadi canım. Hay.
Hi, selam.
E, aleykümselam. Ee, sende var mı iş? İş hani. Ee, ben kendim sana hazır hazırlamak e, sürpriz. E, aa, sürpriz aa.
Surprise.
Ha o. Oh.
Nasıl bir şey?
E, gel ben de gel. Çekinme valla. E, ladies first. Ha? İşte şöyle be.
Çok güzel. Çok güzel.
Buyur. Ee, sen yanlış anlamadın değil mi ya? Hani sen böyle püf sıkılıyorsun diye ben böyle bir surprise olayına girdim.
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Eyvallah. Beğendiğine sevindim. Fukara sofrası işte.
Fakira?
Fakir ama gururlu yani. Gariban işi işte ya.
Anladım. Sen çok şeker.
Biz tanışmadık. Benim adım Liz. Senin?
E, eyvallah. Hamza. A- Arıza Hamza.
<laughs> Eraser? O ne?
Boş ver. Şimdi ben ne olduğunu söylersem sen kaçarsın. <laughs>
Arap! Hey nasıldı lan hamam? Kese kese hamam hamam. Ben de yaparım ha kese. Hey.
Hey Nico, what is asking me about?
He is asking you, do you want it one more time?
No.
Çavuş yarın yine gidelim mi hamama?
No, no man. I don't want it man. No.
No, benden paso. Bittim ben.
Alo, alo. Çin'de de var mıydı böyle hamam?
What?
He is asking you, is there any Turkish bathroom in China?
I don't know. I live in America.
Ne bileyim ben Amerika'da yaşıyorum diyor.
Vay, Arıza Hamza geldi beyler.
Evet beyler, bölüğümüzün medarı iftiharını sunarım. Karşınızda Zampara Cahit.
Kız duyacak, sus lan, ayıp be, ayıp be.
Anlat bakalım ne haltlar karıştırdın.
Yok oğlum, halt mat yok.
Hadi oradan.
Hadi anlat abicim, anlat.
Ya durun, ayıp oluyor babacanlar. Şş. Ulan Tosun, ulan Tosun. Yetiştirdin değil mi hemen?
Yetiştirmedim abi. Göğsüm kabararak anlattım.
Abicim helal be. İki gündür hezimet yaşıyoruz. Yüzümüzü sen güldürdün ya.
<laughs> Evet.
Ya ayıp ediyorsunuz babacanlar. Biz Liz bacıyla piknik yaptık alt tarafı.
Liz bacı değil bir de. Tosun anlattı romantik filan olaylarını.
Vallahi o ne uydurdu bilmiyorum ama benim maksadım o değildi babacanlar. Hani o da sıkılmasın ben de sıkılmayayım dedim. Tamamen arkadaşça. Ee, friend, friend.
Madem öyleydi de Tosun'u niye almadın o zaman yanına?
Beyler, beyler. Üsteğmen bizim takımı avluda içtimaya bekliyor.
Ne içtiması ya?
Aman be. Cumartesi akşamı bile rahat yok ya.
Bu saatte olur mu oğlum?
Ne içtiması şimdi?
Abi çabuk giyinin, çok sinirli.
Aman. Ne oldu lan?
Ne içtiması ya?